Evet arkadaşlar, Bursaspor ile Şampiyonlar Ligi grubundan çıkmayı başarmıştık. Bakın işte bu gruptan çıktık. Ve şimdi Benfica ile eşleştik. Son on altı turundayız ve Portekiz'e gidiyoruz. Bakalım karşılaşmayı nasıl tamamlayacağız. Evet, merhaba Portekiz. Biz Türkiye temsilcisi Bursaspor. Çok iyi bir kadrosu vardı. Keşke o kadroyu da göstermeye fırsatım olsaydı ama e, overall olarak çok da üstümüzde bir takım değil. Fakat iyi futbol oynuyor olma ihtimalleri çok yüksek arkadaşlar. Svensson, Steinert, kötü bir pas oldu bu. Gaitan. Galatasaray'a çok güzel bir gol atmıştı Gaitan. Şimdi Gökçek, Vederson çok iyi döndü. Sercan. Sercan bıraktı. Çok iyi koşuya devam et. Ah be Sercan be. Volkan'la anlaşamıyor. <clears throat> Ali Tandoğan, Volkan Şen. Volkan nefis çıkarttı. Sercan kafayı vuruyor. Üstten out. Hiç geri durmuyoruz hiç. Çok iyi başladı Şampiyonlar Ligi gol kralı Sercan Yıldırım. Volkan'ın ortası, kafa vuruşu. Üstten out. Julio Cesar kaleci vuruşunu kullandı. Müthiş bir top attı. Yarı sahayı geçti tabii ki. Savunmamız Ömer Erdoğan. Oscar Cardozo çok güçlü arkadaşlar. Kapattı. Erhan Albayrak kapattı. Taç kullanacak. Fabian Coentrao. Şimdi top korneri çıkıyor. Aymar kullanacak korneri. Aman! Luisa topu ağlara gönderiyor. Çok iyi çıkarttı topu ya Aymar. Kavisli bir top gönderdi maalesef. Maalesef bir sıfır gerideyiz. Benfica kaptanı Luisao'nun kafa vuruşu. Bakın bu şekilde top ağlara. Ya gerçekten kaleci problemi yaşıyoruz aslında. Neyse iyi vurdu diyelim hadi. Hadi kalecimiz üzülmesin, en azından toplara değebiliyor Harun. Ivankov olsaydı hareket bile etmezdi. Hüseyin'den şimdi Ali Tandoğan'a. Aman Ali çıkmadan yetişti ve kötü bir pas çıkarttı Ali Tandoğan. Aymar.
Ali Tandoğan araya girdi. Ali Tandoğan'dan Sercan'a doğru. Sidney araya giriyor. Volkan alamadı ama hakem oyunu avantajı yitirdiğini düşünüyor ve faul düdüğünü çaldı. Şimdi Sidney kullandı serbest vuruşu. Eren indirmek istedi. Eren müdahale etmek istedi. Aman çık çık Harun. Harun çıktı aldı. Mustafa kon- kontrolü. Şimdi Ömer Erdoğan. Svensson. Hüseyin Çimşir. Aslında çok önde basan bir takım. Yani defans dizilişi çok önde. Sercan ve gol! İlk fırsatta golü buluyoruz. Luizao'yu çekiyor. Verkaç yapıyor Sercan Yıldırım. Koşuya devam ediyor. Steiner'dan aldığı topu böyle ağlara gönderiyor Sercan. Şimdi bir bir oldu. Güzel güzel koşu yaptı. Tam da düşündüğümüz gibi defansı önde duruyor. Benfica'nın bundan çok çok yararlanabiliriz ama dikkatli oynamamız lazım. İşte Sercan'ın golü. Böyle ağlara gönderiyor Sercan Yıldırım. Gollere devam ediyor gol kralı. Gaytan. Gaytan'dan pas. Volkan araya girmek istedi. Giremiyor. Savio. Volkan dengesini bozdu. Volkan! Çok iyisin ya. Volkan Şen aradan oynadı. Sercan. Sercan topu kaybetmedi. Sercan çok iyi sakladı. Yapma Volkan. Müdahale ettiler ve dengesi bozuldu. Hüseyin Çimşir araya girdi. Ömer Erdoğan. Mustafa. Ömer. Evet, evet. Oscar Cardozo'nun faul yaptığını söylüyor hakem. Ömer Erdoğan kullandığı serbest vuruşu. Tekrar Hüseyin Çimşir. Şimdi Ali Tandoğan. Offside var mı? Ne olur bozulmuş olsun. Çok güzel. Bir plase. Sezar. Julio Cesar. Serdar, Sercan'ın presi. Sercan Yıldırım. Aradan koşuyu yap. Hadi Sercan. Aldı Sercan topu. Ederson direğe çarpıp topu ağlara giriyor iki bir. bir sıfırdan iki bire getiriyoruz. Affetmedik hatasını Benfica'nın, affetmedik. Zaten bu seviyelerde affetmemek gerekiyor. İşte Bursaspor'umuzun golü. iki bir öne geçiyoruz Benfica deplasmanında.
Çok iyi ya. Ya en başta vuracaktım, sonra vazgeçtim. Ulan Vederson var ya, bir de direğe çarpıp atıyor ya. Sağ ayağıyla vuruyor. İmkansız bir yere vuruyor. Yetişemesin istiyor Gökçek Vederson. Harika harika, çok iyi çok iyi. Fabian Coentrao. Gaitan. Gaitan süratlendi. Steiner kapatamadı. Mustafa Gaitan. iki iki oldu. Saviola topu ağlara gönderiyor. Saviola, Savio şey Gaitan'ı. Şuna baksana ya. Ya müdahale tuşuna bastım. Ona da müdahale etmedi. Ayağının önünden geçti. <clears throat> Yapacak bir şey yok. iki iki oldu. Umarım bu dakikadan sonra gol yemeyiz Benfica'dan. Gol ve goller atarız. Mustafa, Steinert, Svensson, Gökçek Vederson. Şimdi Volkan. Allah, müdahale ettiler tabii. Pas yapıyor. Defans hattında Mustafa araya girdi. Steinert. Kaybetme Steinert. Kaybetmedi Steinert. Pası isabetsiz. Şimdi Gaitan. Kayal. Çok güzel aldın. Oyna. Aradan ya. İnanamıyorum ya. Vederson alamıyor. Saviola. Hüseyin araya girdi. Şimdi Volkan Şen. Takip ediyorum. Hadi Sercan. Çok güzel bir verkaç. Çek topu. Şimdi Ali Tandoğan. Gökçek, Vederson, Aymar. Aymar'a karşı topu çok iyi sakladı. Oyna Sercan. Bırak. Ya ha, çok iyi. Sercan, Sercan hareketlenemedi. Şimdi Ömer Erdoğan, Ali Tandoğan. Ya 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 ya. Oo. Oscar Cardozo Gaitan'ı durdurmayı başarıyor Mustafa. Hep durdur Mustafa. Ya Vederson topu ne kadar kötü kontrol ediyorsun ya. Bir de en teknik oyuncularımdan biri yanlış bilmiyorsam. Oscar Cardozo kullanacak serbest vuruşu. Buradan kaleye vurabilir. İçeri gönderilen top. Harun bravo ya.
Tutmam beni çok mutlu etti yani açıkçası. Amorim şimdi Volkan'ı karşılamaya çalıştı. Gökçek Vederson. Ali Tandoğan. Ali çek topu. Çok iyi. Ya. Önündeydin o adamın ya. Dedim ilgisini çekeriz belki de. İlk yarının son düdüğü tamamlanıyor. iki iki. dört gol var ilk yarıda. Bırakmadık karşılaşmayı. Umarım ikinci yarıda bırakmayız ve galibiyetle döneriz kendi evimize. Ya gol yememek çok zor ya. Ya bravo. Bravo yani ne diyebilirim ki? Çok çabuk bozuluyor tabii dengeleri. Volkan Şen. Sercan, Volkan. Çok bağlıyız ikisine yani. Ve yapacak hiçbir şey yok. Aman aman. Burada top kaybetmeyelim. Hakem serbest vuruş düdüğünü çalıyor burada. Şimdi Hüseyin. Şöyle hafif bir pas atsan. Hadi Volkan Şen. Luizao araya giriyor. Korner. Şimdi Ali Tandoğan. Ali Tandoğan iyi gönderdi. Vurur muyuz kafayı? Araya giriyor. Savunma. Benfica savunması. Taç Bursaspor'umuzun. Sercan. Gökçek Vederson. Korner mi? Gol oldu zannettim ya. Vederson çok iyi vurdu ceza sahası içinde. Son belki de çizgide çıkarttı Julio Cesar. Ali Tandoğan kullanacak. Hadi hareketlensin orası. Ali Tandoğan gönderdi. Kavisli bir top. Sercan'a doğru araya girdiler. Taç bizim. Hadi Bursaspor'um. Şimdi Hüseyin Cimşir, Ali Tandoğan. Ali'den Hüseyin'e. Çok iyi top ya. Offside dedi ya. Bakalım, evet çok küçük bir fark var diyeceğim ama. Sidney kullanacak. Benfica'da offside'ı kafayla indirdik ama araya girdi Ayrton. Lan oğlum topu alamayacak zannettim ha. Ya o kadar Gaitan'ın top çekişi çok iyiydi ya. Bize göre çok rahat oynuyorlar. Yani Ya nereye gidiyorsun? Aman oğlum ya. Eren offside'da. Na- nasıl ya? Ha, burada offside'daymış. Offside'da değil de gibi ha. <laughs> Neyse devam et. Harun. Eren. Ali Tandoğan. Hüseyin. Volkan Şen. Çok iyi oynadı Sercan. Nasıl çıkarttın? Berbat çıkarttın ya Volkan. Şimdi kullandık. Taç atışını. Ya inanamıyorum. Ali Tandoğan o topu da orada nasıl kontrol edemezsin ya? Ya çok kötüler bazı özellikler bakımından ama hadi yaparız ya. Ya sarı kart görecek Vederson. Bu pozisyonda Luizao'yu düşürüyor. <clears throat> Yani Luizao kullanacak. Serbest vuruşu kullandı. Gökçek Vederson. Sercan. Yani Steinert. Böyle şut atılabiliyor mu ya? <laughs> Oscar Cardozo çok sert ve düzgün bir vuruş çıkarttı. Neyse ki top ağlarla buluşmadı. Biz de bak bak hücum yapıyorlar, gördünüz mü nasıl bir oyuna geçmişler. Biz de bazı oyuncuları değiştirelim. Ozan Bey'i koyalım. Erson kalsın mı? Çeviklik var, denge var. Teknik ne durumda? Teknik yetmiş sekiz. Tala. Şut var mı? Eh yani çok da bir şey yok aslında şut olarak. Teknik iyi. Teknikten dolayı koyalım ya. Hadi Batala. Umarım iyi bir oyun sergilersin. Umarım bu oyuncu değişiklikleri bize galibiyeti getirir. <clears throat> Ali Tandoğan. Vederson. Batala. Çok iyi top. Sercan. Destek var. Ozan kaybetmedi. Ozan aradan oynamak istedi. Aman Ozan. Ozan kaybetme Ozan. Mustafa çıkartamıyor. Taç, taç bizim. Taç bizim. Çok güzel. Şimdi Mustafa. Mustafa'dan Ozan İpek'e. Şimdi kontrol Battala. Battala aradan oynadı. Sercan önünde kalır mı? Luiza uzaklaştırdılar. Taç bizim. Çok iyi, çok iyi geldik. Şimdi Volkan Şen. Volkan.
Batala. Batala bırak topukla be. Çok iyi olurdu. Hüseyin araya girmek istedi. Müdahaleyi yaptılar. Top onlarda. Dikkatli olmamız lazım. üçe üç geliyorlar. Oğlum aman. Savi... İnanamıyorum. Harun var ya. Harun ne tuttun be Harun be. <laughs> Çok iyiydi be. Harun bunu da tut. Harun <laughs> harikasın Harun. <laughs> İnanamıyorum ya. Şu pozisyonlara bak. Bir de savunmaya çarpmasına rağmen ulan var ya Harun, hiçbir şey demiyorum. Helal olsun lan. <laughs> Çok iyiydi ya. Şurada alacağımız beraberlik var ya adam sayesinde ya. Müthişti ya. Tabii yediğimiz golleri de hemen unutmadım. Şimdi Volkan önündeki boşluğu değerlendir Volkan. Volkan Sercan'a bıraktı. Sercan bir bacak arası. Devamı gelmedi. Gaytan aldı. Sercan'ın baskısı var. Volkan nefis girdi araya. Volkan Şen şut açısı arıyor. Volkan köşeye. Hayır hayır ya. Volkan Şen. Pas atılır atılmaz koşuyu yaptı. Topu aldı. Önündeki boşluğu çok iyi değerlendirdi. Vuruşunu yaptı out. Ah be ah be. Hadi hadi oğlum, bir gol bir gol ya. on dakika var. Julio Cesar. Kaleci vuruşunu kullandı. Ozan, Ozan indirirsin be Ozan. Çok iyi aldı Ozan. Ozan İpek. Şimdi Hüseyin Cimşir, Volkan Şen. Halit Andoğan. Şimdi Battala. Sercan. Koşuyu yaptı. Sercan karşı karşıya. Sercan. Allah'ım neden neden Sercan kaçırıyor. Karşı karşıya kaçırıyor. Sercan Yıldırım. Ya çok iyi pozisyondu ya. Ah be Sercan be. Ah be Sercan be. Julio Cesar bir pozisyon daha bulabiliriz. Neden olmasın? Telaşlandılar zaten. Hadi Battala indirirsin oğlum. Çok iyi. Şimdi Sercan. Sercan bıraktı Volkan Şen. Şimdi Battala. Koşuyu yap Sercan. Yaptı Sercan. Açıyı düzeltti Sercan ama Luizao'yu hesap etmedik. Keşke ona göre bir şeyler düşünseydik o pozisyonda. Aymar. Çok önemli dakikalar bunlar. Ruben. Ulan orta saha. Haydi be Hüseyin Cimşir be. Oğlum çok iyi top. Yapma Batala ya. Ya adamın arkasına geçti ya.
Ya o pozisyonda o topu atabilsek. Hadi. Vay arkadaş ne kadar ballısınız ya. Fabian Coentrao. Coentrao'dan pas. Ve bitmeyen bir. Vay Volkan. Kalede dur Harun. Harun bir tanesin ya. Harun var ya. Oğlum dünyaları tuttun ya. Lan yeter bitir bari. beş dakika uzatma vermiş. Hadi bitmedi bitmedi devam et. <laughs> Haydi golü bulabiliriz. Batala. Şimdi Volkan Şen. Kaybetme oğlum. Volkan Allah'ım ya. Of ya. İyi ki bitiyor ilk karşılaşma. Lan Harun öyle üç top tuttu ki. Vallahi maçı berabere bitiren önemli isim. Şu anda Harun Tekin çok sağ ol kanka ya. Çok iyiydin. Ah be Sercan be. Evet, çok kötüydü ya. Svensson'dan da verim alamadık. Evet arkadaşlar. Son on altı karşılaşmasının ee, şöyle bir bakalım diğer karşılaşmalar nasıl bitmiş. Milan Tottenham bir bir. Manchester United iki iki. Inter'le berabere kalmış. Roma Chelsea'yi konuk etmiş ve üç bir mağlup olmuş. Olimpik Marsilya Arsenal'ı iki bir yenmiş. Real Madrid Lyon'u iki sıfır. Biz iki iki. Panathinaikos bir. Bayern Münih iki. Shakhtar Donetsk bir. Barcelona üç. Evet, rövanşta görüşürüz arkadaşlar.